Paralel park yapacağız şu anda. İlk önce dubalarımıza yanaşıyoruz. 1, 2 ve 3. İkinci dubayı şu hizada görür görmez durduk. Şimdi direksiyonumuzu tam tur sağa çeviriyoruz. Vitesimizi R'ye alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirdikten sonra sol aynadan bize en yakın olan 6 ya da 3 tane dubayı sayıp duruyoruz. Gelelim geri. Bize en yakın olan dubalar 3. Toplamda saymak istersek de 6. Gelmeye devam edelim. 2, 3. Şimdi biz bu dubayı gördükten sonra duruyoruz ama bir ayakkabı genişliğinde. Yani örnek verelim. Bu aynamızın, yani camımızın kenarıyla sağ aynamızın genişliği kadar boşluk, yani bir ayakkabı mesafesi diyoruz biz genelde ona. O boşlukta mesafe bırakarak geri geri gelmeye devam ediyoruz. Yani bir ayakkabı genişliği şeklinde sarı bırakmaya devam ediyoruz. Biraz daha gelelim ve durduk. Tam tur sola çeviriyoruz direksiyonumuzu. İlk önce sağ aynamızı zaten biz aşağı indirmiştik. Tam tur sola çevirdik. Yavaşça frenimizi bıraktık. Minik minik parmak uçlarımızla gaza basıyoruz. İlk önce sağ arka tekerimiz sarı çizgiye değene kadar bu şekilde geri geri gelmeye devam ediyoruz. Baktık ki arka tekerimiz sarı çizgiye değdi. Kaldırımla da mesafesi bol. Ön şu orta kısımla kaldırıma en yakın olan dubayı çapraz görene kadar bu şekilde geri geri gelmeye devam ediyoruz. Biraz daha ve parkımız tamam. İki tane airbag çeviriyoruz sağa doğru. 1 ve 2. Tekerleklerimizi düzledik ve parkımız tamam dedik komisyona. Şimdi parkımıza inip bir bakacağız, bakalım ne yapmışız. Vitesimizi P'ye alalım. P. El frenimizi çekelim. Şimdi inelim arabadan bir bakalım. Aracımız dubalara çarpmamış ve sarı çizgide de paralel. Geçerli.